Bazen hemen her şeye ara vermeniz gerekiyor. Gözden kaybolup geri gelmeniz ve tüm dünyayı şoka uğratmanız gerekiyor. Oldukları yerde kalmayı reddeden o kişiye konuşuyorum. Belirsizlik içinde debelenip durmanın onun için sıkıntı olmadığı kişiye konuşuyorum. Çünkü karanlık odadan çıktığınızda tüm gözler üzerinizde olur. Yoğunluğun, dikkat dağınıklığının ve gürültünün fazla olduğu bir kültürde yaşıyoruz. Ve bazen bir şeylerin değişeceği tek yol gözden kaybolduğumuzda meydana gelir. Bazen telefonunuzdaki o uygulamayı silmeniz, bazen çekip gitmeniz, bazen karanlık bir odaya çekilmeniz ve kendinize odaklanmanız gerekebilir. Herkes kaderini, tezahürünü, eksik şeylerinin tamamlanmasının bir sonraki seviye atlamayı, bir ilişkiyi ve yüksek kalitede yaşamayı ister ama hiç kimse dikkat dağıtıcı şeyleri ortadan kaldırmayı 3 ay, 4 ay veya 6 ay boyunca ortadan kaybolup yalnızca kendine odaklanabileceği bir alana girmeyi istemez. Peki dikkatinizi dağıtan her şeyi engelleyebilseydiniz ya bir süreliğine tüm dünyanın sesini kısıp kendinize odaklansaydınız? Bir kişi gizlice yaptıklarından dolayı toplum içinde ödüllendirilir. Sadece bir anlığına dünyanın fişini çekip kendinize, önemli olan şeye odaklanabilir misiniz? Neden buradasınız? Kaderinizde ne yazıyor? Bunu görememenizin, tezahür edememenizin, yılmış olmanızın sebebi kapalı kapılar ardından vazgeçmeniz gereken ve gerçekleştirmeniz gereken şeylerden vazgeçmemeniz. Ama bir noktadan sonra ortadan kaybolmanız, işe koyulmanız, geri gelip sizden nefret eden herkesi şok etmeniz gerekiyor. Tutkularını gerçekleştirmek için yanıp tutuşan o adama, o kadına, o çocuğa sesleniyorum. Şimdi tüm dünyayı şok etme zamanı. Arabanızda uyumanız gerekebilir. Yiyecek bir gram yemeğiniz olmayabilir. Daldan dala atlamanız, ailenizden kimsenin yapmadığı o fedakarlığı yapmanız gerekebilir. Ama arka planda hiç kimse bakmıyorken, hiç kimse izlemiyorken, sizin de taşıdığınız o tutkunun derecesini kimse anlamıyorken yapabilir misiniz? Devam edebilir misiniz? Asla durmayın. Varmak üzeresiniz. Karanlık odada bizi kaderin aşamalarına hazırlayan ve teçhiz eden süreçten geçin. Gerçekçi olma zamanı, ham olma zamanı. Aynada kendimize bakıp kendimizin bu versiyonunun en sonunda bizi taşıyamayacağı, eğer değişmezsem, eğer bunun için bir şeyler yapmazsam sonumun geleceği kararına vardım. Bugüne kadar gördüğümüz en anıtsal ve dönüşümsel portre ve fotoğraflardan bazıları karanlık odada gerçekleştirildi. Atletleri, eleştirel düşünürleri, mucitleri ve aktörleri kutluyoruz, onları övüyoruz ve kahramanlarımız olarak görüyoruz. Onları takip ediyoruz. Toplum içinde yaptıklarını seviyoruz. Ama bu ihtişamın arkasındaki hikayeyi bilmiyoruz. Akıttıkları kanı, teri bilmiyoruz. Ettikleri duaları bilmiyoruz. Oldukları yere gelmek için uykusuz geçen sayısız haftaları bilmiyoruz. Hayattaki en büyük trajedilerden bir tanesi de yaşayıp neden yaşadığını bilmemektir. Burada geleceklerini isteyen, hayallerini gerçekleştirmek isteyen, tezahür etmek isteyen, disiplin ve azimle hareket etmek isteyen birileri var mı? Merak ediyorum. Burada ortadan kaybolmayı göze alacak kimse var mı? Dikkatinizi dağıtan her şeyi terk etmeye gönüllü müsünüz? Lütfen kendinize inanın ve asla pes etmeyin.
Videoyu beğenip kanalıma abone olup ve güzelce bir yorum atarsan beni de mutlu edersin. Selametle.